Vatandaşa iğne batınca hissettiler. Fakat bize senelerden beri çuvaldız batıyordu. Kimse bunun farkında değildi. Biz sivil toplum örgütleri olarak, daha doğrusu sivil toplum örgütlerinin içerisinde esnaf teşkilatı olarak senelerden beri sigorta şirketlerinin kesmiş olduğu poliçelerin yüksekliğinden muzdariptik. Zira özel araçların sigortasıyla ticari araçların sigortası arasında dağlar kadar fark vardır. Özel araçlar bir tane zorunlu mali mesuliyet sigortası yaptırırken özellikle ticari yolcu taşımacılığı yapan araçlar 3 tane sigorta yaptırmak zorundalar. Sigortalar daha önceden sigorta poliçeleri bölgelere göre tavan ve taban fiyatlar üzerinde belirleniyor idi. 2014 Ocak ayında serbest piyasaya bıraktılar. Yani poliçe ücretlerini serbest bıraktılar. Bu şu şekilde yansımasını beklediler. Serbest piyasa koşullarında rekabet sisteminden dolayı fiyatlarda düşüş olur düşüncesinde idiler. Fakat bunun öyle olmayacağını söyledik ve yanılmadık da. Serbest piyasa koşullarında Sigorta Reasürans Şirketleri Birliği sigorta poliçelerini en yüksek tavandan yapmaya başladılar. Yine Türkiye Şoförler Federasyonu ve Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu'nun hazine müsteşarlarına baskılarıyla, odalarımızın da baskılarıyla Eylül, Haziran ayında bu torba yasanın içerisine girdi. Eylül ayında da, Ekim ayında da 28 Ekim'de de tavan taban fiyat uygulaması piyasaya girdi. Tavan taban fiyat uygulaması yürürlüğe girdi fakat esnafımızın lehine sonuçlanmadı. Sigorta şirketlerinin lehine sonuçlandı. Şöyle ki, daha önce trafik kazalarında tedavi masrafları sigorta poliçeleri üzerinden karşılanıyordu. SSK üstlendi. Daha önceden orijinal parçalarla yedek parçalar değiştiriliyordu. Arıza görmüş parçalar değiştiriliyordu. Şimdi sigorta şirketlerinin lehine tamiri mümkünse tamir, tamiri mümkün değilse orijinal olmasa bile bir başka yan ürünle de değiştirilebiliyor. Hep sigorta şirketlerinin lehine oldu. Ben size bir örnek vermek istiyorum. 150-200 bin TL değerindeki bir özel otomobilin sigortası 500 bin ile 700 bin arasında değişiyor. Bu da 500 bin ile 700 bin arasında şirketler arasında minimize ufak fiyatlar olmakla beraber kullanıcının ve mal sahibinin yaşı da önemli. Gerçek değeri 10 bin ile 20 bin lira arasında tutan bir Murat 131 ile sigortasını yaptırmaya kalkan bir ticari taksinin sigortası 2500 lirayla 3000 TL arasındadır. Bu adam 10-15 bin liralık arabasıyla vergi ödüyor, bağkur yatırıyor, evini geçindirmeye çalışıyor, belediyeye işgali harcını yatırıyor. Bir tarafta 150-200 bin avroluk bir arabanın sigortası 500 bin lira, 20 bin liralık bir ticari bir aracın sigortası, ticari bir taksinin arabası 3 bin lira olacak şey değil. Keza minibüslerde de aynı. 1900 lira 3000 lira arasında. Otobüsler al başını gitmiş 7-8 bin lira. Esnaf sigorta yaptıramıyor. Sigorta yaptırsa dahi öbür seneye taksitlerini ödeyemiyor. Sigorta yaptıramadığı için de muayeneye giremiyor, muayene yaptıramıyor. Dolayısıyla Trafiklerle köşe kapmaca oynuyor esnafımız. Türkiye'deki 20 bin araç sayısının sadece 4,5 milyonu ticari aracı teşkil etmektedir. Maalesef ki 20 milyon aracın vermiş olduğu, sigorta şirketlerine vermiş olduğu hasarları ticari araçlar ödemektedir. Biz bu sigorta şirketlerinin fahiş fiyatlarından yakınmaktayız. Her ne kadar Hazine Müsteşarlığı tavan taban fiyatı çıkartsa dahi tüm fiyatlar tavan fiyat üzerinden uygulanmaktadır. Biz esnafımızın lehine sonuçlanması için üst kuruluşlarımız nezdinde çalışmalarımız devam etmekte olup umuyoruz ki esnafımızın ve vatandaşımızın lehine olur. Toplum örgütlerinden de sesler çıkmaya başladı. Çünkü sivil toplum örgütlerinin de kendi araçlarının fahiş fiyatını görünce onlar da ses çıkarmaya başladılar. Hükümet nezdinde, hükümetin de kulağı duyar. Sigorta şirketleri bir nebze aşağıya çekilir. Gerçekten fiyatlar çok fahiş. Esnafımız yaptıramıyor. Esnafımızın istekleri değil de sigorta şirketlerinin istekleri yerine getiriliyor diyebilirim maalesef. Bunu üzülerek söylüyorum. Biz sigorta şirketlerinin zarar etmesini istemiyoruz ama sigorta şirketlerinin zararını ticari araçlardan çıkartılmasını istemiyoruz. Bu adilse bugün Dörtyol'daki bir aracın kazancıyla İstanbul'daki bir aracın kazancı bir olmaması gerekir. Daha önceden bölgesel farklılıklar vardı. Bugün Kars'taki bir minibüsçünün, bir ticari taksinin kazancıyla Ankara'daki bir ticari taksinin kazancının bir olmaması gerekir. Maalesef Kars'taki ticari taksinin de yaptırdığı ücret aynı, Ankara'daki ticari taksinin de yaptırdığı ücret aynı. Bunun böyle olmaması gerekir diye düşünüyorum. Umuyorum ki siyasiler de bunları duyuyorlardır. Bu konuda çalışmalar yapacaklardır.